Niloya ile birlikte Paw Patrol'den Rubble'ın çöp kamyonu setini açıyoruz. Aa, açma yerleri varmış. Çevirelim ok işaretinin yönünde. Evet, ok işaretinin yönünde çevirelim. Yardım edeyim hemen. Hop, hop. Şimdi bunları çıkartalım. Çok da kolaymış. Şimdi çevirelim.
Ben alalım.
Evet. İşte aldık bile. Çok güzel görünüyor. Sapsarı. Hadi o zaman Rubble'ı da çıkartalım.
Yapalım burada bekle. Boing.
Wow, çok şirin. Rubble. Ne yapıyorsunuz köpekçikler böyle? Çöp kamyonuyla gezintiye mi çıkardın yoksa Skye'ı Rubble? Çok tatlı köpekçiklersiniz siz, kahramansınız.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Nesiniz peki?
Biz sadece kurtarırız.
Tamam, kurtarıcısınız, yani kahramansınız.
<laughs>
Ben size yardım edeyim sürmenizde.
Ama sıkar soruz.
Köpekçiğimizi inceleyelim. Yani Rubble'ı. Rubble'ın gözünde bu şekilde bir koruyucu gözlük var. Ayrıca şapkası da var. Ucunda da bu şekilde bir fener var. Bakın, sapsarı bir giysisi var.
Tabii ki de karanlıkta kalmasın diye.
Doğru, karanlıkta kalmasın diye. Ve tasması var. Tasmasında ışık yanıp sönüyor. Çizgi filminde tabii ki burada değil. Aslında kendisi turuncu ve sarı bir köpekçik. Kuyruğu da buradaymış. Ve sırtında da bazı alet edevatlar taşıyor. Çok şirin ayakları hareket ediyor. Bu şekilde. Kafası da hareket edebiliyormuş. Hem de tam tur dönüyor. Aa, bir rubble aracı daha geldi.
Bu çıkıyor, bu oturuyor burada. Büyük, küçük, büyük, küçük, büyük, Büyük, küçük, büyük, küçük.
Rubble'cığım, çöpleri toplamak neden bu kadar önemli sence?
Çünkü dağınıklık hiç güzel değil. Bak şu hale.
Evet, etrafta çöpler güzel mi? Bak şuraya bak. Kutuyu açtık ama paketler ve burada bazı şeyler kaldı. Bunları ne yapacağız şimdi? Hadi o zaman çöp toplama oyunu oynayalım. Aa, süpersin. Acaba bu hareket edebiliyor mu? Aa, döktüm ya.
Niu niu niu. Ama bir şey olmaz.
Hadi tekrar toplayalım. Acaba kepçeyi kullanabilir miyiz toplarken?
Bir kullan.
Oo, işe yaradı.
Skye, alır mısın?
İyi de benim işim çöpleri toplamak değil ki tatlım.
Evet ama ben nasıl yapacağım bu işi?
Onu da sen bil. Çöpleri attığımız yere götüreceğiz. Hatta dur çöp kovasına dolduralım. Bak işte burada mavi bir çöp kovası var. Çöpleri ona atmalısın.
Kapağını açayım.
Ah sevgili Rubble, sanki işe yeni başlamış gibisin.
Zaten yeni başladım. Çevirdik tasmamlanıyor. Den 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 den. Şunu da yapayım. Den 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 den.
Evet, çöp toplama işimiz yarım kalmıştı. Hadi tamamlayalım.
Dürüst dursa olur bu iş. Wow. En iyisi bunu ben hallederim. Şurada da var.
İşte harika. Çevremizi temizledik. Arkadaşlar, eminim siz de çöplerinizi çöp kovasına atıyorsunuzdur.
Ben atarım, ben atarım, ben atarım, ben atarım.
Çevremizi temiz tutmalıyız.
Doğru.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.